Çocuklar merhaba. Ee, geçen dersimizde yaşadığımız yerin neresi olduğunu, yaşadığımız yeri kimlerin yönettiğini, yaşadığımız yerlerde neleri, e, nelerin ünlü olduğunu, neler yetiştiğini bir önceki dersimizde anlatmıştık. Şimdi bu acaba bizim yaşadığımız yerde neler ünlü, neler yetişiyor? Kendi yaşadığımız yeri şöyle bir inceleyelim bakalım. Ben şöyle e, İstanbul olarak yap- yapmak istiyorum. Şöyle geçeyim. İstanbul olarak yapmak istiyorum. E, bir etkinlik yapalım bu konuyla ilgili. Şimdi burada diyor ki büyüklerinden yardım alarak yaşadığın yer ile ilgili bilgileri tamamla. Ama e, ben sizinle beraber yapmak istiyorum bu konuyu. Şimdi nerede yaşıyorsun diyor. Nerede yaşıyoruz biz? Bir ilde. Yani hemen yazalım. İstanbul diyelim buraya. İstanbul ilinde yaşıyoruz. Evet, İstanbul'da yaşıyorum. Yani bir ilde. İlde. Hemen parantez içinde İstanbul neydi? Bir ildi. Köy değil, mahalle değil, ilçe değil. İstanbul nedir? Bir il. İlimiz. Bizim yaşadığımız ilimiz neresi? İstanbul. Ha, ilçemiz neresi? Tuzla. Şimdi yaşadığın yer nasıl bir yer? Yaşadığım yer ilçe. Yaşadığım yer Tuzla, Tuzla ve ne? Tuzla ve bir ilçe. Evet. Yaşadığın yerde hangi ürünler yetişir? Benim yaşadığım yerde hangi ürünler yetişiyor? Şöyle bir bakıyorum. Ee, e, İstanbul olarak mı baksam acaba yoksa Tuzla olarak mı baksam? Ee, ikisini de karıştıralım istiyorsanız. Ee, İstanbul olarak baktığımda aklıma mesela e, şey geliyor. Çengelköy'de, Çengelköy'de salatalık yetişiyor. Şöyle küçücük küçücük salatalıklar, e, böyle çıtır çıtır, böyle alırsınız çıt çıt ve mis gibi kokan salatalıklar yetişir. Hatta bağırır pazarcılar, Çengelköy salatalığı, Çengelköy hıyarı diye bağırırlar. Evet, mesela İstanbul olarak bakarsak, E, Tuzla olarak bakarsak mesela e, seracılık var Tuzla'da da. Hani ben gördüğüm, gördüğüm, ben Tuzlalı değilim ama gördüğüm, burada yaşadığım sürece gördüğüm hep böyle e, sağ, e, deniz kenarında sera, seralar görüyorum. O seraların içinde yeşillikler mesela çok fazla. İşte maydanozuydu, kıvırcığıydı, e, rokası, e, teresi, bu tür yeşillikler, salatalık malzemeleri olan yeşillikleri bir kere yetiştiriyorlar orada. Bir de e, çok çiçek var. Çiçek seraları çok fazla burada, Tuzla'da. Evet, e, yaş, bunu da e, onları yazmaya gerek yok. E, şöyle yazalım. Yaşadığın yerde nereleri gezmek gerekir? Ben burada İstanbul olarak bakmak istiyorum. Tuzla'da, Tuzla küçük bir ilçe olduğu için nereleri gezmek isterim? Tuzla'nın e, sahili var, e, balık restoranları var, köfte e, restoranları var. Yani e, Tuzla dendiğinde zaten ilk akla gelen köfte restoranları oluyor. Balık restoranları oluyor. Tamam, onları gezeyim, gideyim, oturayım, güzel köftemi, balığımı yiyeyim. Ama ben burada nereleri gezmem gerektiğini bana soruyor. Nere, ha, altında hemen neleri ünlüdür diyor. O zaman işte ben demin anlattığım neleri ünlüdür, o soruyu kaçırmışız altta. Neleri ünlüdür? İşte köftesi, balığı, sahili, e, çayı. Evet, Tuzla olarak bunları ünlü. Ama ben İstanbul olarak bakarsam eğer, e, İstanbul'un neleri ünlü çocuklar? Nereleri gezmem gerekiyor? İstanbul çok büyük bir metropol ve e, gerçekten Türkiye'nin en büyük şehri. Ve e, İstanbul'u gezmek için e, Türklerin, Türkler kendileri başka illerden de gelip geziyorlar. Bir de bir de e, yabancı turistlerimiz de çok geliyor İstanbul'u gezmek için. İşte mesela İstanbul'un neleri ünlü? Camileri çok ünlü. Sarayları çok ünlü. Ondan sonra müzeleri çok ünlü. Değil mi? Ee, sonra tarihi kalıntıları çok ünlü. Başka aklıma neler geliyor? Ee, mesela sarnıçları var. Ee, yere batan sarnıcı falan var. Ben gittim, onları gezdim. Ee, saraylarını gezdim. Bir Dolmabahçe Sarayı, Atatürk'ümüzün vefat ettiği e, Dolmabahçe Sarayımız var. E, harika bir saray. Çok güzel.
Ee, Ayasofya var, camisi, müzesi, ee, Kız Kulemiz var. Kız Kulemizin biliyorsunuz e, hikayesi de çok güzel. Sonra bir gün biz burada o, sınıfa geldiğimizde, kavuştuğumuzda, buluştuğumuzda ben size Kız Kulesi'nin hikayesini de anlatacağım. Ama şimdi burada anlatmayalım, uzar çünkü şeyimiz, zamanımız kısıtlı. Sonra e, İstanbul'umuz gerçekten çok güzel, çok güzel bir yer. Ve turistlerimiz gelip burada işte bu demin anlattığım ünlü olan şeylerini e, geziyorlar. Galata Kulemiz var, birden aklıma geldi. Yani İstanbul'un çok güzel şeyleri var. Türkiye'mizin de var. Mesela bir Ankara'mız var. Ankara'mızda Anıtkabir'imiz var. Atamızın, büyük atamızın bize bu ülkeyi emanet eden büyük e, çabalarla, büyük şehitlerle onların önünde saygıyla eğiliyoruz. Büyük şehitlerle, çok şehitlerimizle ve büyük atamızın önünde saygıyla eğiliyorum. Ee, onun yattığı Anıtkabir var. Yani Türkiye'mizde gezecek o kadar çok yerimiz var ki görmemiz gereken yerler. Ve e, hemen bakıyorum. Yaşadığın yerde mevsimler nasıl geçer diyor. İstanbul. Biz şimdi yaşadığımız yer İstanbul olduğu için e, bu etkinlikte hemen İstanbul'un mevsimine bakmak istiyorum. Nasıl burada mevsim mevsim? Dört mevsimi yaşıyoruz bir kere. Dört mevsim neydi? Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Sonbaharda neydi? Havalar soğuyor, e, ağaçlar yap, yaprakları sararıyor ve hepsi dökülüyor. E, havalar soğuduğu için üşümeye başlıyoruz. Kış geliyor çünkü. Arkasından hemen kış geliyor. Kış ne, ne oluyor? Kar yağmaya başlıyor. Havalar iyice soğuyor. E, yağmurlar başlıyor. Evet, çok soğuk. Ne yapıyoruz? Kaloriferlerimizi yakıyoruz. Sınıflarımız sıcacık, evlerimiz sıcacık oluyor. Ondan sonra üç ay bekliyoruz ve hemen ne geçiyor? İlkbahara giriyoruz. İlkbaharda aa, yapraklar yavaş yavaş yeşilleniyor. Çiçekler, bahçelerimizdeki çiçekler açıyor. Ağaçlarımız, meyve ağaçlarımızın çiçekleri açıyor. Hepsi böyle beyaz beyaz. Çok da güzel bir Görüntü. Ee, hayvanlar uyanıyor kış uykularından, gözlerini açıyorlar. Oo, ilkbahar geldi, biz çok güzel, havalar ısındı. Ama biz hala ilkbaharda olmamıza rağmen hala şu anda çok soğuk dışarısı. Ben gelirken buraya bayağı üşüdüm. Bayağı soğuk bir hava var şu anda dışarıda. Ama yakın zamanda e, havalar ısınacaktır. Çünkü e, ilkbahara girdik ama e, bir atasözümü hemen burada atasözünü söylemek istiyorum. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır derler. Çünkü e, artık ilkbahara gel, geldik, artık havalar ısınacak diye insanlar odununu kömürü biter çünkü kışın, kıştan. Ne yapar? Odun kömür almazlar. Artık nasıl olsa ilkbahara geldik, havalar ısınıyor diye. Ama Mart gerçekten bir soğuğunu mutlaka yapar. İşte e, sonra da zaten yaz mevsimine geliyoruz. Yazında çok sıcak havalar. Zaten denizimize gidiyoruz, havuzlarımıza giriyoruz. Yüzme havuzları, süs havuzları değil. Evet, burada demek ki yaşadığım yerde mevsimlerim çok güzel geçiyor. Dört mevsimi yaşıyorum. Yaşadığın yeri kim yönetir diyor. Kim yönetir? Tuzla neydi? Tuzla, Tuzla bir ilçeydi. İlçeyi kim yönetiyordu? Kaymakam. Ha, demek ki Tuzla'yı kaymakam. Ama İstanbul olarak bakarsam İstanbul'u kim yönetiyor? Vali. Evet. Evet. Burada e, hemen hemen buraya bakıyorum. Yaşadığın yer yerde diyor. Yaşadığın yeri harita üzerinde boya diyor burada. Harita üzerinde boya diyor. Ben ben neredeyim? Ben neredeyim? Bakayım, bakayım, bakayım. İstanbul tam nerede? Hatta şöyle kırmızıyla bir boyayayım çocuklar. Çocuklar kırmızıyla bir boyayayım şunu. Tam şöyle bakın, İstanbul burada. Ama burası şöyle çizeyim İstanbul'u. Evet, şöyle İstanbul. Bak tam şurası. İstanbul burası. Ama burası Avrupa yakası. Biz Anadolu yakasındayız. Bu taraftayız. Hemen de Tuzla neredeydi? Tuzla şuradaydı. Ama biz il olarak bakarsak, il olarak bakarsak. Evet. Tam şurası. İstanbul.
Türkiye'de. İstanbul burası. Diyor ki bana yaşadığın yeri harita üzerinde boya diyor. Ah, boyadım. Bak, Türkiye haritası ve ben İstanbul'dayım. İstanbul burada. Evet, şimdi, şimdi hemen, hemen geçiyorum. Evet, şunu hemen küçülteyim. Küçülteyim. Şu İstanbul'u da bir silelim. İstanbul'u da bir silelim. Hemen büyüteyim şurayı. Evet, etkinliğime devam ediyorum. Yukarıda kelimeler vermiş bana. Kaymakam, vali, muhtar, hayvancılık, müzeler, illerden, mahalle seksen bir. Şimdi bu kelimeleri şuradaki, şuradaki boşluklara koyalım bakalım. Hep beraber. Benimle beraber siz de koyacaksınız. Şimdi ben e, kelimeyi buradan cümleyi okuduğumda çok iyi e, inanıyorum ki oradan öğretmenim şu kelime diye benimle beraber oradan bana eşlik edeceğinize inanıyorum ben. Şimdi ben şöyle geçeyim ve şurada diyor ki, şurada diyor ki e, biraz daha mı büyütsem şunu? Şunu biraz daha büyütsem. Heh. Şimdi diyor ki burada köyü ve mahalleyi kim yönetiyordu? Köyü ve mahalleyi kim yönetiyordu? Ha? Kim yönetiyordu köyü ve mahalleyi? Muhtar. Hemen muhtarı şuradan çizeyim ve muhtarı buraya yazayım. Muhtar yönetir. Oo, heh. Muhtar yönetir. Evet. Burada ne diyor? En küçük yerleşim yeri. En küçük yerleşim yeri neresiymiş? Burada yok. Nerede? Köy. Köy olması lazım. Burada köy yazmamışlar. Biz yazalım. Deminden beri ona bakıyorum. Köydür. En küçük yerleşim yeri. Evet. Şimdi köylerde tarım ya da tarım ya da ne yapılır? Hayvancılık. Şuraya hemen yazıyorum. Köylerde ne, ne yapılırmış? Tarım ya da hayvancılık yapılır. Evet. İlçeleri Kim yönetirmiş ilçeleri? Şurada var kaymakam. Kaymakam yönetiyormuş ilçeleri. Kaymakam yönetiyormuş. Evet. İlçeler köylerden büyük. Bakın bir daha, bir daha söylüyorum. İlçeler köylerden büyük. Nelerden küçük? İlçeler köylerden büyük, illerden küçük. İllerden küçüktür. Ülkemizde nokta nokta il vardır. Kaç tane? seksen bir. seksen, seksen bir tane il var. İl, il. Tam ülkemizde seksen bir tane ilimiz var. İlleri nokta nokta yönetir. Kim yönetir? Kim yönetir? Vali. İlleri kim yönetiyordu? Vali yönetiyordu, değil mi? Evet. İllerde fabrikalar, çok katlı binalar, hastaneler ve müzeler, müzeler, müzeler vardır. Aa, burada mahalle varmış. Biz buraya köy yazmışız. Burada mahalle varmış çocuklar. Mahalle en küçük yerleşim yeri mahalledir. Aa, ben nasıl görmemişim onu? Aa, hemen hangi çocuk köyde yaşıyormuş? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Dur, hemen şunu silelim. Hızlı bir şekilde hemen bakıyoruz. Hangi çocuk köyde, hangi çocuk ilde yaşıyormuş? Hemen görelim şurada. Evet. Şimdi hemen bakıyorum. Yaşadığım şehir ülkemizin en kalabalık şehridir. İki kıtayı birbirine bağlayan üç köprü var. Kız Kulesi de burada. Demin söyledim. Neresi burası? Aa, duyuyorum. Bağırıyorsunuz. İstanbul öğretmenim. Evet. Hemen şuraya işaret koyuyorum. İstanbul. Evet. İstanbul ili. Peki. Bu da kayıyor, kayıyor, kayıyor. İstanbul. Şimdi <laughs> neyse, İstanbul olduğunu anladınız. Şimdi hangi çocuk köyde yaşıyor? Evet, Hangi çocuk köyde yaşıyor? Kıyafetlere önce bir bakalım. Kıyafetler önemli. Yaşadığım yerde çok katlı büyük binalar var. Değil. Yaşadığım yerde birkaç katlı bahçeli evler var. Kaymakam yönetiyor. Hayır. O zaman bahçeli evler var. Ağaçlardan meyveler topluyor ve kuzularla oynuyorum. Aa, evet bu kız köyde yaşıyormuş. Bu kız köyde yaşıyor. Ortadaki kız. Evet çocuklar, bu etkinliğimiz de bitti. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın.